Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün canım tekrardan video çekmeye başlamak istediği için CPP'lerde kaldığımız yerden en son 5'i anlatmıştım aylar aylar önce. Yani düşünün, o zamanlar CP yeni vermişim, şu an 42 bitirmeye son proje kaldı. Arada ne kadar zaman var. Neyse abi, bugün CPP 06'yı anlatacağım. Ya çok basit olduğu için aslında o kadar detaylı durmayacağım. Sadece X01'indeki bir kısım var. Orayı internetten daha detaylı araştırmanızı isteyeceğim. Çünkü yaptığı iki işlem dinlediğim ve okuduğum kadarıyla çok derinlemesine, yanlış bir şey aktarmak istemediğim için onu gidip daha düzgün kaynaklardan öğrenmeniz şahsen daha iyi. Şimdi şöyle, ilk örnekte convert dediğimiz bir muhabbetimiz var. Bir de ek olarak bir şey söyleyeceğim. Bilgisayarı yeni formatladım. Fedora'ya falan geçtim. GCC paketlerine falan yüklenme rağmen C++ kütüphanelerini gösteremediğim için niye bilmiyorum. Onu denedim ama olmadı. G++'ı derleyeceğim ama kodlar normalde Mac'lerde falan, en azından 42'deki Mac'lerde düzgünce derleniyor. İşte G++'da GNU'nun C compiler, C++ compiler gibi bir şey. Neyse, bizim şimdi convert diye bir class'ımız var arkadaşlar. Bunun olayı, hatta direkt göstereyim anlatmak yerine, şu an X01'in içinde olmamız lazım. Şöyle, ben yanına ne yazarsam onun işte char karşılığı, int karşılığı, float ve double karşılığını veriyor bize program. Bunu da yaparken küçük kısımlar var. Mesela böyle 87 falan yazsak char olarak W'ye denk geliyormuş. İşte integer'da, float'ta, double'da bu. İşte sıfırlı falan yazdığımızda da böyle 0-1 yazdığımızda bu tarz değerlere denk geliyor. Yani bizim bir yazdığımız sayının hangi değerlerde gösterilebileceği konusunda bir program gibi denebilir herhalde. Main'imize böyle zaten direkt AC 2 eşit değilse hata ver, 2 ise yapıştır geç. Tabi convert'te run'da ne oluyor? Önemli olan kısım o. Convert'in run'ı burası. Şöyle göstereyim hemen. Hop. Şimdi o daha deminki çıktıdan da gördüğünüz gibi char, int, float ve double'a dönüştürülüyor bizim değerlerimiz ve orada yazılıyor. Ben bunun için genel olarak hepsinde benzer mantıkta bir yapı kullandım. Yapı da şöyle. İlk önce bir tane boş bir sıfır açıyorum char olarak çünkü bu to char fonksiyonu. İşte isNaN'sa isNaN ne yapıyor? İşte bunun none olup olmadığını kontrol ediyor. Bu char'da gösterilemez gibi, yani char impossible, burada gösteremezsin bunu diye bir hata veriyoruz. Ondan sonra daha önceki videolarda try catch'i anlatmıştım. Ama gene de kısa bir özet: try bloğunun içinde denediğiniz bir şeyde bir hata throwlanırsa bu siz de throwlayabilirsiniz ya da sizin kullandığınız kütüphanelerden de throwlanabilir. O zaman catch kısmına giriyor. Yani try'de dene, hatayı catch'te al, ne yapıyorsan yap gibi bir muhabbete geliyor burası.
Try'de biz direkt bunu string to integer fonksiyonuyla çevirmeye çalışıyoruz. Şimdi catch kısmına girmesi için iki ihtimal var. String to integer tek karakterli bir şey gönderdiğimizde buraya giriyor. Yani abi diyor, sen bana string göndermen lazım benim bunu integer yapabilmem için. Ama sen bana işte char gönderdin bir tane, ben bunu dönüştüremem deyip bizi direkt catch'e yolluyor. Biz de uzunluğu bir ve yazdırılabilir bir karakter mi diye baktıktan sonra diyoruz ki bu tek karakterli olduğu için hata durumuna girmiş. Biz burada bunu eşitleyelim. Sonra da yazdıralım. Eğer hepsinden şey yaptıysa, hani catch'e falan girmesi, direkt gene yazdırılabilir bir karakterse yazdır, değilse non-displayable diye char kısmında bir hata ver şeklinde kod çalışıyor. Integer için de aynı muhabbet var. Bunların işte stdio ile uygulanmasının şeysi falan string to integer. Buradan geliyor possible. Gene try ile deniyor. Print number'a gidiyor. Burada print number'ın olayı da işte integer mı, float mı, double mı gibisinden benim yanıma, ya daha doğrusu fonksiyonun ikinci parametresi olarak gönderdiğim flag diyeyim ona. Flag'den ne geldiyse aşağıda ona göre yazdırıyor. To float'ta da aynı şekilde. Tabi burada stdof var. To double'da da aynı şekilde. Burada da std var. Yani direkt türlerine ithafen fonksiyonlar bunlar. Burada da işte i gelirse böyle yazdır, f gelirse böyle yazdır, d gelirse böyle. Static cast de zaten değerimizi direkt hani sen bunu integer al, sen bunu float al, sen bunu double al şekli deyip sonuna da böyle koyup yazdırabiliyoruz değerleri. 0 0 bu kadar. Zaten tek yaptığımız olay std stdof falan kullanıp try catch'lerle tür dönüşümü falan yapmak. 0 1'deki o dediğim olay deserialize, serialize, deserialize olayı. Bunların temelde çok böyle nasıl denir? Derinlemesine bir şey var bilgisayar dilinde. Ben bunu okumuşum da unuttum. Hani benim Evo'da bana öğretilenle Evo'dan sonra benim öğrendiklerim daha farklı. Sonra baktım içinde bayağı bir şey varmış. O yüzden ya kodu falan zor değil aslında yani. Direkt bir data struct'ımız var işte. İki tane fonksiyonumuz var. Buradan bunların işte serialize kısmında bu şekilde, deserialize kısmında da bu şekilde. Main'de de zaten iki örnekte kullanıyorsun. Olay bu değil. Olay bunların hani adam size Evo'da gelip sorduğunda abi kardeşim deserialize serialize ne diye sorduğunda düzgünce açıklayabilmeniz. O yüzden kodu zaten burada veya kitaptan da görüp alabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Ama düzgünce bir araştırın bence Evo vermeden önce. Burada da şöyle bir şey var. Bizim X02'de 6.da bir değişkenin ne olduğunu diyeyim daha doğrusu, yani hangi class'tan geldiğini denir bu durumda. Pointer'lı haliyle veya normal referans geldiği haliyle nasıl anlayacağımızın bir sorusu bu. Aynen. O da şöyle oluyor. Bizim base diye bir temel class'ımız var işte. Çok basit. İçinde de 3 tane fonksiyon var. Tabii class diye bir direkt bunu utilities'te yazdım. A, B ve C class'ı base class'ından miras alıp oluşan class'lar.
Utils'te de şöyle bir şey var. Şu normalde yok. Linux'ta hata verdiği için ekledim sadece. Zaten yanında da yeni eklendi gözüküyor. Bizim generate diye bir fonksiyonumuz var. Buradaki srand'dan rastgele bir sayı döndürüp içine de time null vermemin sebebi şu. Bunu vermediğimde ben programı bir kere çalıştırdım ya. Atıyorum o kendince kafasında 4 sayısını aldı diyelim. Ben programı derlemeden ne kadar bir daha çalıştırırsam çalıştırayım aynı sayıyı alıyor. Yani orada işte programın ilk derlendiği zamanda aldığı sayıyı tutuyor. Ben içine time null dersem bu sayı sürekli değişiyor. Arda arda tabii aynı sayı gelebilir ya da yakın sonuç gelebilir. Sonuçta burada aldığımız rastgele sayının modla 3'ünden kalana göre biz yeni bir tür oluşturuyoruz. Ama demek istediğim, bunu yaparsanız a.out'unuzu her çalıştırdığınızda bir tane rastgele sayı alabilirsiniz. Ondan sonra işte bizim bu rastgele sayıları aldığımız kısım bu. Generate ettik. Identify'da bakın bir tanesinde şeyli pointersız, bir tanesi de pointerlı. Bunun olayı da function overload oluyor. Function overload'da şöyle ismi aynı, parametreleri farklı fonksiyonlar yazabiliyorsunuz. Hani bu şey gibi toplama fonksiyonu yazdım işte. iki tane integer değer alan da ismi toplama olan bir fonksiyon olabilir bir class'ın ya da bir dosyanın içinde. Aynı şekilde ismi gene toplu olan ama atıyorum float ve float veya double'a double değerleri alan da bir topla fonksiyonu olabilir. Bunun hangisini kullanacağını derleyici arka planda karar veriyor. Şimdi identify'da iki farklı çeşitimiz var. Birisinde işte bizim bu, nasıl denir buna? Burada pointer'lara özel yaptığımız bir tür dönüşümüyle gelen P nesnesine A pointer'ın dinamik cast'ini alıp null pointer değilse bu A'dır, null pointer değilse bu B'dir, null pointer değilse bu C'dir gibi üç farklı çıktımızdan yola çıkıyoruz. Diğer türlü bir tane base nesnesi içinde gene dinamik cast deniyoruz. Eğer olduysa, sıkıntı olmadan try'e geçtiyse buraya geliyor ama catchlediyse çıkmıyor. Aynı şekilde B'ye geliyor, catchlediyse çıkmıyor. C'ye geliyor, catchlediyse çıkmıyor gibi. Bunu anlamanın iki farklı yolu var. Gene bunda bir çalıştırıp aslında burada ne anlatacağımı da bilemiyorum. Çünkü CP06'yı ben de yaparken çok zorlanmamıştım ki ekstra istediği hiçbir şey yok şahsen ya da burada ne öğrettiklerini mi atıyor? Aslında sadece öğrettikleri bir şey yok. Böyle birkaç rastgele onları tanımlama şekline bakıyoruz ama şey bu kadar yani. Ne denir o? Proje. Tabii bunun şeyi var mıydı hatırlamıyorum işte. Ben genelde bunların ekstra bir bonusları falan oluyor. Onları yapmadan verdim. Onlar varsa onları bilemeyeceğim. Bakın mesela verilen tip C, B, B, hop. Bu da B.
İşte A, A gibi. Yani arkadaşlar bu kadar. <laughs> Çok kısa oldu farkındayım ama CP06'nın olayı bu kadar. Zaten fazla uzun bir şey değil. Son 8 ve 7 var. Ondan sonra bir de 9 var. 9'u anlatması biraz uzun sürebilir. Bir süre video atamamıştım. Neden diye falan soracağınızı hiç düşünmüyorum ama sadece canım sıkılmıştı. O yüzden atmadım. Yani pek bir sebebi yok. En sonunda cerrahlarla çektiğimiz videodan sonra canım video atmak istediği için de bunu çekiyorum. Kendinize iyi bakın. Sadece CPP ile ilgili falan da atmayacağım. Şunları bitireyim. Daha farklı video içeriklerine gitmeyi ben de düşünüyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Dikkat edin. Bay bay.